Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, en son biliyorsunuz e, ben burada kaldım ama demiri zadım yoktu. Ben video dışı biraz oynadım. Yani beş on dakikalık bir, bir oyun oynadım. Yani bir oyunda bir gece oldu ve gündüz oldu. Onun dışında yatak yaptım bir tane. Yani biliyorsunuz zaten hileye falan girmeye olmuyor bu modda, şeyde, zor modda. Ee, yani bunları yaptım. Bunları yapmak dışında başka bir şey yaptım mı bilmiyorum. Bir dakika durun, sesini kısayım da. Kalkan falan yaptım. Odun kestim. Yukarıda birazcık düzenledim. Yani kendime ev yapmak istiyorum da oraya ama kararsızım. Şimdi sesini biraz indireyim de bunu on iki yapalım. Zaten ben sesiyle oynamıyorum oyunun. Şimdi yatağı kıralım. Yani yatak kendimizde olsun da buradan bunu kırmak istiyorum. Bir dakika, bunu kır. Tamam. Buradan da fırınımızı kıralım. Baya bir kömür topladım. Yani bu buradan baya bir kömür buldum. Başka mağarada buldum. Bir tane küçük. Oradan da baya bir buldum da. Ama yani bulduğum kadar kömürü buldum, topladım. Demir oradan buldum. Onun dışında buraya biraz ağaçlar vardı. Ağaçlar falan kestim. Yani normalde evimi buraya yapmak isterdim. Ama nasıl söyleyeyim? Burası çok şey ya, dengesiz bir yer. Yani burada nasıl söyleyeyim, bir gün düşeriz ölürüz. Hatamız olur. Veya istemiyorum zor mod bitsin. Yani güzel bir bölge bulana kadar arayalım. Yani bu bölüm e, biraz arama gibi olacak da kusura bakmayın ama hızlı şekilde bulursam evimi yaparım. Şimdi ben mağara buraya buraya girmemişim ben. Aha, orada taş var. Bu ne? Bir dakika, taş buldum bir tane. Aa, burası aslında güzel lan. Böyle yerler vallahi seviyorum ben. Bu taşlar ama oyunda bir, bir şey andırıyor da ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Yani bazen böyle şeyler oluyor. Aha, burada böyle değişik torpak var. Yani en son seride biliyorsunuz biz bir sefer yapamadık ya o seride. Doğru düzgün bir sefer yapamadık. Sadece bir kere sefere çıktığımız zaman şey bulduk. En büyük dağ bulduk. Oradan da World'una gittim. Yani tam sefer olmadı. Yani seferi doğru düz yapamadım ben. Burası da karlı bölge lan. Aynen. Ya karlı bölgeye de geldik de. Ya karlı bölge söylediğime bakmayın. Buz. Yani böyle yerler çok. Onun dışında bu değişik bitki ne? Vallahi ilk kez görüyorum. Yani bunlar bir şey yarıyor mu? Vallahi kıramıyorum. Bir dakika dur. Böyle vurayım da. Aa, kırma böyle kırılıyor ve üzerimize gidiyor. Ben bunları alayım. Yani bir işe yararsa kullanırız. Aha, köy buldum.
Dur lan. Vallahi köy bulduk şansa. Yani ben bu diğer serideki gibi köyü kol, şey koruma e, düşünmüyorum. Yani ne varsa toplayıp gitmeyi düşünüyorum. Yani köylüler evet işimize yarıyor. Dışarıda da çalışıyorlar da. Ha, köylüler işimize yarıyor ama o kadar da onları koruyup da zamanımı boşa şey yapmak istemiyorum. Şimdi kutu var mı lan bir tane? Vallahi bunda da kutu yok. Bence burada kutu vardır. Bir dakika dur bakayım. Yokmuş. Tamam. Oğlum sizin kutularınızı ne yaptınız lan siz? Eskiden her yerde kutu olurdu. E, burada da yok. Bu köylülere bak lan. Hiçbir tane kutuları bile yok. Aha burada bak. Ne var? Odun var. Tamam, odunu alalım. Patates var. Ekeriz. Ne atabilirim? Ee, zombi etini at. Ya bu demirler işime yaramaz. beş tane küçük demir ne yapayım ben? Yani başka var mı? Başka burada bir tane ev daha var. Bakalım sende ne var? Oo, burası güzel. Lan burası güzel yapmış lan. Kim yapmışsa güzel yapmış evi. Bunu alırım ama. Bunu alırım, bırakmam. Yani bunlar bana gerekli. Bir video kontrolü yapmak istiyorum. Tamam, video çekiyor. Bir an sandım başlatmadım da. Şimdi buradan buraya bakalım. Yani köylülerde de çok şey yok ya. Burada var mı bir şey? Zümrüt var. Zümrüt olur. Ee, ne atabilirim? Yani deri bana gerek. Mantar at gitsin. Ya mantar hiçbir işime yaramayacak. Dur. Nerede lan patates? Burada. Bunları buraya ek. Ee, al. Bir dakika. Bunlarda da baya burada sarmaşıklı meyveler var da. Yani burada fırın yok mu? Normal fırın olsa güzel olur da. Bir dakika dur. Düştüm nereye ben? He, selamun aleyküm. Bakma yukarıdan bana. Ne? Bir dakika dur. Torpak alayım da üzerime. Meyveyi almam. Oğlum benim üzerim çöp gibi ya. Vallahi çöp gibi. Bu ne? Şimdi bir dakika dur. Köylüler. Zor mod oynuyorum. Yani ölürsem seri bitecek. O yüzden ben sizi korumayı falan düşünmüyorum hiç. Yani kendi başınıza kalın. Onun dışında buralarda varmış da ama köyde hiç şey yokmuş. Bak burası da biraz değişik. Bura ne? Yok, aynıymış. Ben de sandım bir şey de. Ama bunun üzeri var da. Ha, buradanmış. Dur. Bir dakika, buraya git. Kutu vardır ya. Ha. Tamam. Yine hiçbir şey yok. Bunu alalım. Örümcek gözü git. Burada bu ne lan böyle? Patates mi ne? Balkabağı, aynen balkabağı mı ne? Tatlı gibi bir şey. Anlamadım ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bir dakika dur. Ne koyma lan bana? Koyma dur. Burada ne var? Zümrüt güzel. Patates güzel. Odun güzel.
Ee, başka bir şey yok. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Yani bu köylülerden hiçbir şey çıkmadı zaten çok. Yani bunları boşuna bırakalım gidelim. Ben bu tarafa gitmeyi düşünüyorum. Saman bile çıkmadı ya. Samanınız yok mu lan? Balkabağı ne lan? Balkabağı yiyilmiyor ki bile. Vallahi saman bile çıkmadı da. Aha saman var. Ha kırıyor. Eşeğin önünde giden hepsini kırıyor. Yürü git. Malla bak. Yürü git buradan. Hepsini şey yapıyor ya. Ziyan yapıyor. Eşeğin önünde gideni seni. Hepsi benim. Bu golem gelirse var ya öldürür. Golem gelirse öldürür. O yüzden biraz hızlı olalım. Köyden uzaklaşmam gerek. Bir dakika dur. Ee, ne atabilirim? Boş ver. Golem gelirse öldürür. Koş. Vallahi buradan uzaklaş. Tamam beyler, şimdi gidelim. Bunlar bunlar değiştirmişler ya domuzu falan. Baya komik olmuş ya bunların yüzleri. Eskiden bu kadar komik değillerdi. Bu ne? Burası biraz derin. Yani bayağı derin burası. Hiç buraya bulaşmayalım. Bu taraftan doğru gidelim. Bizim açlık durumumuz hızlı gidiyor ya. Bu meyveler işe yarıyor da bu meyveler de bitirmek istemiyorum. Bir yarı bir yarıya indiriyor da kaldırıyor aslında, indiriyor ne? Bakalım ya, bir tane doğru düz yer bulursam. Yani kendime bölge bulmak istiyorum. Şimdi bir dakika dur. Ee, düz gidelim. Bak bu bunlar ne ya? Bu böcek mi? Ne bak? Böcek diyorum ya. Bunlar ne işe yarıyor ki? Bunlar kesin bir işe yarıyor. Bak kıramıyorum bile. Tamam. Kesin bir işe yarıyor. O yüzden alıyorum üzerime. Umarım bir işe yarar. Şimdi düz gidelim. Yani sanki aynı yere gidip geliyormuşum da ha. Ben böyle fark ettim de biraz. Neyse, hallederiz. Bunları da topladığımız için bu taraftan doğru düz gidelim durmadan. Açlık durumumuza dikkatli olmam gerek. Aha, akşam olduysa uyuyabilirim. Değil mi? Vallahi uyuyorum. Oğlum ben diğer seri, diğer bölümde var ya hiç uyuyamadım. Hiç uyuyamadım. Akşam yüzünde taş falan kırdık. Mağarada saklandık. Ee, bu biyom biraz kötü ya. Vallahi her yer şey ya. Karlı ve dağlık bölge. Bak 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 burayı nasıl yapmış böyle. Şimdi bunu buradan zıpla koş. Umarım bir bataklık gibi bir kar yoktur da umarım. Yani buralarda olmaz. Bu ne? Aa, tavşana bak lan. Aa, bu ne ya? Oğlum Minecraft bayağı değişmiş ya. Diğer seride bunların hiçbirini görmemiştim ki ben. Bayağı güncelleme geldi ya oyuna. O yüzden değişmiş. Yani biraz değişmiş. Farkındayım. Ama daha güzel bir şey yok mu? Suda falan bir şey var mı? Orası biraz parladı da sandım orası bir şey var da yok. Şimdi bu ağaçlardan yarpak düşüyor aynen.
Burası karlı bölge. Oğlum deniz ya. Karşımız deniz. Bu deniz olması biraz kötü oldu. Yani nereye kadar yüzeceğimi bilmiyorum. O yüzden gidelim ya, gidelim. Zaten tahta falan topladım ben. Ağacım da var üzerimde. Gerekirse ekeriz bir tane yer bulursam. Şimdi burada aslında dikkatli olmam gerek. Mızraklılar var ya. Mızraklı gelip bir tane vurursa öldürür. Aha, orada biraz yükseklik var. Oraya gidelim. Belki bir tane bölge buluruz ya, yeni bölge. Şimdi doğru düz gidiyoruz da. Yani umarım güzel bir düz alan buluruz. Daha sonra e, yanında bir tane köy olursa mükemmel olur. Yani köyü koruma altına almam. Sadece akşam olduğunda uyurum ve onlar da ölmez. Ama güzel olurdu ya. Ama bakalım bulabilir miyiz? Ölürsek zaten seri gidecek. Kötü durumdayız. Bir yandan da kendime ev yapmam gerek. Nasıl yaparım bilmiyorum. Ve ben bu denize girmekle büyük hata yaptım da neyse gidiyoruz. Artık girdik, çıkışı yok. Gemi de yapamam. Burada suyun altında crafting table'ı koyup da gemiyi yapamam hızlı şekilde. Bir yükseklik falan varsa orada yaparım. Ama bir şey fark ettim arkadaşlar. Güncellemeden sonra bu her yerde sarmaşık var bayağı bir. Yani eskiden Minecraft'ta bu kadar sarmaşık yoktu. Örneğin bakın. Bu kadar sarmaşık yoktu hiçbir yerde. Bak. Bayağı var ya. Oğlum. Vallahi yoktu eskiden bu kadar. Yani buna bir insan yapışıyor mu lan buna? Yok. Yapışma özelliği olsa var ya bayağı nane yerdik. Bir tane gidip de ayağın yapışırsa oraya e, gittim boğularak ölürsün. Yani oyuna onu aslında getirirlerse bayağı mantıklı olur. Sebebi gerçekte biliyorsunuz sarmaşık büyük olduğu zaman insan ayağı falan değdiği zaman ona e, seni tutuyor, bırakmıyor. Yani onu kırman gerek yukarıya kalkman için. Ve bunu yapsalar Minecraft'ta bayağı mantıklı olur. Ama bence yapmazlar ya. Bunu şimdilik hiç yapmazlar. Şimdilik düz gidelim. Yani bayağı sarmaşık var. Etraf su. Oğlum bu bölüm böyle olmasın. Ne olur ya. Bir tane ada gibi yer ver bana. Yani bu suyun üzerinde kalmak istemiyorum ben. Bölümün sonunu suyun üzerinde bitirmeyeceğim zaten. Kesin olarak da ama bir tane ada vermesi gerek. Bayağı geldim ya. Şimdi <clears throat> bir dakika dur. Şimdilik gidelim. Yiyecek durumumuz suda gittiğimiz zaman aç, acıkma olmuyor. Yani az oluyor. Şimdilik bir, çık- bir çı- buçuk gitmiş. Ama ileride falan bayağı gider. Buradan biraz daha düz gidelim de.
Biraz daha hızlı gidemiyor muyum? Yok. Oğlum Yunus yok mu? Yunuslar eskiden bayağı vardı. Bence bu taraflarda Yunus olmaz. Sarmaşık var ya. Yunuslar sarmaşık olmayan taraflarda çok olur. Ama buralarda da olurlar ya. Bayağı var ya. Baksana oğlum, sarmaşık bu kadar mı olur mu? Olmaz. Normal değil bu. Şimdi bir dakika dur, burada yükseklik buldum da bir tane gemi yapayım kendime, tamam mı? Gemi umarım yaptığım gibi bir tane ada bulurum. Kesin buluruz da ama bayağı zamanımız alır. Bir dakika dur. Crafting nerede? Crafting table'ı al. Buraya koy. Şimdi senden bir tane gemi yapabilir miyim ben? Yani bilmiyorum da bir dakika dur. Oğlum bunlar mızrak atar falan gelirse var ya nane yeriz. Hii, bak bak bak, iki tanesi oradaymış. Tamam bir dakika, hızlı biraz yap, hızlı hızlı. Biraz hızlı olmamız gerek. Bayağı nane yiyebiliriz. Şimdi bunları buraya koy. Buraya iki tane dur. İki tane bu. Bir tane bundan. Tamam. Eyvah. Şimdi botu böyle yapıyor. Aa, lan kürek neden istemiyorsun? Tamam. Benim işime yarar. Vallahi benim işime yarar. E, nereye koyuyoruz? Tamam, buraya koydum. Bunu kırabilir miyim ben? Oğlum eskiden kürek isterdi ya. Şimdi bir tane kürek bile istemiyor. Şimdi bir dakika dur. Düz gidelim. Ya böyle gidelim de tam dön. Bir dakika. Ula bu geminin kontrolünü neden değiştiniz ya böyle? Eskiden daha mantıklıydı. Yürüme gibi yapmışlardı da. Şimdi onu kaldırmışlar. Tamam, düz gidelim. Bakalım bulabilir miyiz? Dışarıdan da ambulans sesi falan geliyor. Şimdi bir dakika bir dakika. Oğlum bayağı yosun var ya. Normalde he, cidden bu kadar yosun olur muydu? Bana mı öyle geliyor? Ben bu kadar görmedim oyunda. Aha orada bir yükseklik var, dur. Vallahi ada bulduk. Aa böyle bir yer buldum da. Dur. Aha kömür de var orada. Kömür de alırız da. Umarım bura bir şeydir ya. Böyle devasa yerdir de ada gibi olmaz. Bu kömürleri de alayım da buradan. Bu kömür işimize yarar. Şimdi buradan inelim. Tekneyi bırakmak istemiyorum. Tekneyi her türlü alırım da. Attım bunu. Tekneyi aldım. Tamam. Şimdi kömürü alabilir miyim ben? Kömürü alabilir miyim? Bir dakika. Kömür gerekli. Bunları topla. Her türlü kömür bu videoda gerekli oluyor. Zaten her videoda gerekli oluyor. Ya ben video dışı seviye kastım biraz. Bunları kömür sayesinde yaptım. Bayağı kömür toplamıştım da. Şimdi bir dakika dur. Bunları da toplayabilir miyim ben?
Yer var mı lan bende? Yer yok. Ne atabilirim üzerimden? Bakayım. Gereksiz her şeyi atarım. Ben bunu atıyorum. Bu gereksiz benim için. Diğerleri biraz gerekli. O yüzden şimdilik atmıyorum. Gereksiz olursa atarız onları da, tamam mı? Şimdi kömür kaldı mı? Bir tane kaldı burada. Bunu da al. Bitti. Buradan bayağı kömür aldık. Güzel. Neredeyiz biz? Şimdi buna bakalım. Ne olur burası biraz devasa olsun da çöl mü? Yok, çöl değil. Yani daha deniz ya. Burası bayağı deniz. Şimdi bir dakika dur. Bakın orada yeşilimsi gibi suyun üzerinde bir şey var. Ben bunları bir şey sandım da kurbağa var ya, kurbağalarda oluyor. Onlardan sandım ama o değil. O ne? Vallahi orada köy var. Ulan şansa var ya, köy buluyoruz ya dakikada bir. Şimdi bir dakika dur, o tarafa gidelim o zaman. E, kesin bir şey vardır ya orada. Fırın olursa iyi olur. Fırınlarda bayağı güzel şeyler veriyor. Bence biz videonun sonunu burada getirelim. Yani bu köyde getirelim. Şimdi size bir sorum olacak arkadaşlar. Ben bu köyde mi kalayım yoksa nasıl söyleyeyim, başka bir yer bulayım mı? Yani ben biraz başka yer bulma taraftarıyım. Ama köylüler biliyorsunuz Minecraft'ta işe yarayan canlılar. Bunlara takas falan yapabiliriz bayağı bir. Burada sandık falan bilmiyorum var mı yok mu? Ya fırınlar varsa güzel olur. Ve bunların bayrakları varmış lan. Köylülerde bayrak da varmış. Yeni fark ettim. Bak bunların bayrakları böyle bok renginde. Ama işimize yarar mı? Ya bu köy bayağı aynen saman falan da var. Yani bana açıkçası söyleyin. Ben bu köyde kalayım mı kalmayayım mı diye. Bana söylerseniz kalın. Burası daha iyi. Burada bir tane kendine base yap. Ee, ada olmasa burası. Yani bilmiyorum, bakarım oraya. Ada olmazsa kesin kalırım siz söylerseniz. Yok söylerseniz daha güzel yer bul. Orayı bulup orada base yaparım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video böyle oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.